Selamün aleyküm sevgili izleyicilerimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evimize, fırınımıza. Yeni bir videomuza tekrardan hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız Rabbime şükürler olsun. Allah'ım bugünümüzü aratmasın. Çok iyiyik. Ee, dün biliyorsunuz Emotion falan vardı. Cansugil'e gittik geldik. Oradan geldikten sonra e, ablam gelmiş, yani büyük görümcem. Çörek yapalım diye. Ben de tamam dedim. Dün yakacaklarını falan getirdi. Şöyle şuraya doldurdu gitti. Ben de fırını temizledim o gelene kadar. Şöyle bir yakacağının birisi de burada. Ee, dün koşuşturmayla yazık çörek hazırladı. Ununu elemiş, patatesini haşlamış. Yakacaklarını getirdi, fırına koydu. Şu anda saat altıyı kırk geçiyor. Sabah altı kırk geçiyor yani. Ben fırını yaktım o gelmeden. Çünkü onun evi bayağı bir uzak. Ta Bozyazı mevkidirler bizim burada Nevşehir yolunda. Çok uzakta evi. O yüzden erkenden gelip de burayı yakmasın diye ben yaktım. Ben o gelene kadar fırını ısıtacağım inşallah. Yakacağını falan doldururum böyle geçtikçe. O da saat sekizde gelecek. Hamurunun da eşkisi geldi mi bilmiyorum. Ben sabah yedide yakarım dediydim ona. yediye de gelmeden geldim yaktım. Çünkü eşimi işe gönderdim. O işe gittikten sonra Kaan'ı uyandırdım. Şimdi o da çay koyuyor. Kahvaltı yapacak ikimiz ondan erkenden. O da okula gidecek bugün. Ben de fırındayım. E, ablama yardım edeceğim. Çöreklerini yağlayacağım. Böyle işte canlar. Bugünkü de günümüzde e, çöreğiyle geçecek inşallah. Sizler neler yapıyorsunuz? Ne işler görüyorsunuz? Bu çöreği ben kendim yapmıyorum. Ayrıca onu da buradan bildireyim. E, görümcem kendisine yapıyor. Bir torba undan yapacak. elli kilo undan. O yüzden ben yapmıyorum. Ben sadece yardımcıyım yanında. Öyle diyeyim size. Fırınımızın altı çok güzel yandı. Evet canlar, ben fırınımı yaktım ve eve gidiyorum kahvaltı hazırlamaya. Şöyle eşim gece odun kırmış burada. Şu balyoz mu, o balyoz denilen şeyle. Şöyle içeriye atmıştım ben odunları ama şuradaki tahtaları falan kırmış. Bugün de şunları kesecekmiş ağaç motoruyla. E, şu ağaçlarımızda, çıdırgılarımızda biz çıdırgı diyor. Sizler çıldırgı diyormuşsunuz. E, bunları da eve atacağım ama yaş diye atmadım. Dışarıda da hiç güneş olmuyordu. Dün çok sıcaktı hava. İnşallah bugün de öyle sıcak olur. Şimdi sabahın inanın o kadar çok soğuk ki elim telefondan buz tuttu diyebilirim size. Çok soğuk. Şöyle buna, buraları hep tıkmadan bir araya getirdim. Buradan yakacağım sobamızı. Sobamızın kuvası da orada.
Evimize bir varayım. Bir de fırına gitmeden önce evlerimin işini de görmek istiyorum. Temizlik yapacağım. Dün de çocuklar vardı biliyorsunuz akşamda. Cansugül ekmek yaptılar. Ömer'le Yüksel vardı burada. Eminemgil öğlenden sonra gittiler. Ee, Yüksel'le Ömer de akşam saat onu da gittikleri. Onu da götürdüler. Daha ekmeği bitirememişler onu da. Ama sabahla Yüksel'in okulu var diye erken götürdü. Cansu şöyle. Buralarımı bir temizleyeyim, toplayayım. <clears throat> Şöyle evimizin pasaklı halini bir gösterelim size. Kaan'ım bugün burada yattı. Akşam sobayı yakmıştım sıcacık. Hala da uyanık yatıyor. Ne yaptın Kaan?
Ne yap? Okula gidilecek. Nasıl uyuyacağım da?
Uyuyamam. Şu saatimize de pil alsak o saatte on birde duruyor öyle kaç gündür, üç aydır, iki aydır. Tağlangil burada Ayhan duruyordu, yine duruyor. Kahvaltımızı yapalım Kaan'ım ikimiz. Ondan sonra sen okuluna git. Fırın ısınana kadar ben de evlerim baklarımı bir temizleyeyim şöyle. Bir şey yok ortada da. İki çul çabuk dağınık. Bunlar toplanacak. Kaan'ın şu yatağı toplanacak. Kaan sana artık buraya yatak getirim serim ortaya şuraya. Ortada yat sen.
Hı hı.
Çek yatların şeysini bozma durmadan böyle.
Tamam.
Hey anneciğim. Çay koydun mu?
Uyudum.
Tamam, ben de kahvaltımızı hazırlayayım. Çörek yaparhan görüşürük inşallah. Evet canlar, şöyle biz çöreğe başlamadık henüz. Ee, ablam çörekleri bölüyor, hamurları taşmış, dökülmüş leğenlerden. Ee, şöyle de bezimizi burada tertemiz yıkadım. İçine su doldurdum kovanın. Şöyle görüyorsunuz pırıl pırıl suyu var içinde. Kova tabi kara olduğundan temiz gözükmüyor ama normalde çok temiz bir su. Bununla da çöreklerimizin altını silecek. Sürekli altını siliyor. Tertemiz oluyor çöreklerimizin altı böyle. Kıpkırmızı kızarır. E, altı temiz silindiği zaman. Temiz silinmezse eğer suyu kötü olursa bu suyu iki fırında bir değiştiriyor. İki kez siliyor yani fırını. Ondan sonra tekrar değiştiriyor. Bir daha doldurup gidiyor. Böyle böyle akşama kadar bayağı sekiz on kova suyla e, şey yapıyor bunu hep fırınımızı. Bunu şimdi yıkadım yudum. Fırına götüreceğim. Orada beni bekliyorlar. Şimdi oraya gidelim bakalım ne olacak videomuzun devamında. Tekrardan görüşmek üzere inşallah.
Kendini sen. Allah razı olsun.
Çöreğimize başladık. Biz şöyle çöreklerimizi göstereyim hoşum.
Şuraya koy.
Kaç fırın çıkardık sayma yok.
Üç bunun.
Üç mü oldu? Bak Fatma sayıyordu ama.
Üç, üç mü çağırdık? Ee?
Üç. Bundan dört oluyor.
Hmm.
Fatma biliyor. Heh.
Bundan dört oluyor.
Sayar ya sana.
He.
Bugün çörek mesaisindeyiz. İnşallah bugün bitirecek. Yarın da ben hazırlayıp bir güne de bizi diyecek.
Ee,
Bakalım.
benim çöre gidiliyor.
Evet.
Ben de görümcesi oluyorum Yasemin'in.
Ben de Nevle yengemin, şey dayımın karısı oluyor.
Ee, hep birlikte.
Senin Razlamamın gelini.
Birlikte yapıyor.
Halamın. Gidiyor birlikte.
Ee, ya.
Beni de çekiyor musun? <laughs>
Tabii canım, çekmez olur mu?
Hepimiz alıyor.
Hepimiz çekecek.
Ee,
Ee, ya sen abla şey kız bir de bu var ya bilmem artımlı olur.
Ne?
Bu artımlı olur diyorum.
Un mu?
He.
Nasıl artımlı olur? Kabarıyor değil mi?
Yani patates. He. Ana gitme. Çorabını alacak.
Keşke yağlayınca almasaydın Fatma.
Çevir. Kamerayı da çeviremedim.
Çek çek.
olsun.
Bir şey olmaz.
Çek bir şey olmaz canım da seviyor patatesin içinden çıkanı yiyor.
Bugün ben çörek yoğurdum. Çörek yapıyor. Yasemin'i buldum. Fatma'yı buldum. Çörek yapıyor.
He, bir torbamı yoğurdum.
Çok da iyi çöreği oluyor. Bir torba un yoğurdum.
Aynen.
Yapıyor.
Fazla olsa da yoğursan olurdu aslında.
Unu kimden alıyorsun ya yenge? Yenge unu kimden aldın?
Bilmiyorum. Kimden aldı bilmiyorum Fatma'yı.
Ali dayım mı aldı?
Ee, aldıydı.
Biz Hasan abiden alırız unumuzu.
Kim?
Çorum'un çok şey diyorlar. Öz.
Birinden getirtti ya, kimden getirtti?
Bu Çorum unuymuş işte.
Ee.
Özlü değil Çorum'unu.
Bu özü değil diyorlar. Ee, olmuyor.
Yok yok, ben onu daha önceden kullandım. Pek özü yok Çorum ununun.
Kim birisi de almış da hiç olmadı dedi.
Yok yok.
İstediğim kadar öz değil yani.
Olmuyor.
Açılıyor da yine de biraz bu sertli yoğurmuş ondan.
Şey, Cemre unları çok özlüymüş.
He.
Ee.
Aktaş mı diyorsun o da değil pek bir.
Akuntaş.
Onlar mı iyi?
Onlar da iyi değil. Bizimkini de ittik de özü yok.
Ama Akuntaşlar bu sene ekmek gittiğimiz iller oldu. Hiç açılmıyor Fatoş. Acayip özlenmiş bu sene.
Aman. Onun adı mı Akıltaş?
Özlendirmişler herhalde.
Arabanın adı mı Akıltaş?
He?
Onun adı mı Akıltaş?
Akuntaş.
Aman.
Şu gönüllüğünden onu ettik de tövbe açamadık. Böyle özlüydü Akuntaş.
Aman. İyi. Bir tane ben de o Akıltaş'tan aldım.
Nasıl kollarım şiştiydi o ekmekten gelince, nasıl sorudu o.
Şişer.
O kadar ekmeğe gittim.
Bastıkça da açılmıyor.
Gözlü ekmek öl.
He, o kadar ekmeğe gittim hiç özlü değildi. Hani millet koyunuyla ettiydi. O da satın alma şeymiş.
Avcıyını çağırıyor seviyorum. Avcıyını çağır.
Avucumun içinden ziyade bileklerimin üstleri de böyle şey ağrıdı. Bastır bastır açılmadı ya.
Zor. Açacağım, öteceğim. Ekmek en zor.
He. Ekmek zor canım, yorucu ya. Hangisi kolaydı? Her şey zor. Hiçbir şeyin kolayı yok. Her şeyi yemek istiyor.
Yani Sultan da diyor bir şey diyor. Ekmek kolay diyor.
Kim diye?
Paket zor diyor.
Hep zor, hep zor, hep zor.
Hiçbir şey kolay değil.
Hemen diyor paket.
İşte çörek kolay mı?
Paket.
Bak dün akşama kadar hazırladım.
Ee, bu da
Bugün ettin.
Ee,
zor.
Bu da zor. Hepsi zor yani.
Zor. Yani ekmek gibi bu da.
He.
Bu iki, iki, iki üç gün
Hani derler ya pilavı da üfleyip de yiyorum değil.
ee.
uğraşıyorum buna. İki gün, üç, üç gün değil de iki gün uğraşıyorum. Bir gün bekliyorum, bir gün yapıyorum, yapıyorum öyle.
Şu tepsiyi çek, onu önüne al abla.
Hı, alacağım.
Kolay olur sana vermesin. Çöreklerimiz pek güzel oldu. Ama çok aşırı kızarmıyor abla.
He.
Niye öyle oluyor?
Bilmiyorum öyle oluyor. Yumurtadan mı ki?
Şeydir o.
Yumurta.
Yo yo. Fırını kızmadığından.
Ondan ne?
Bir bir bir.
Emin misin?
Fırını kızmadığından. Fırın bir kızsaydı bağlım be. Kızmadan attınız. O da ne ölecek?
Ondan mı olur?
Tabi ondan fırını iyicene kızdı mı fosur fosur olacak. Alt üstü bir kızarır. Bu siz altını da döndürüyorsunuz daha.
Yo yo, hinci döndürmüyorum.
Dönme orası.
Şurada üç dört yer kalıyor, onu döndürüyorum. Onu da çok kıyı atıyorum ya ondan.
Değil mi ki?
Hı hı. Artık döndürmüyorum canım. Sonradan başlık kaydık attık, iyi oldu o zaman.
Kutuyu bir daha koyursaydım Yasemin'le.
Yo bacım, kötü küteler.
Teler mi?
Hı. Çöreğin dışı bir şey çamur kalır o zaman kütüyle.
Yanmadı iyice çiğ çiğ oluyor.
He.
Yanmadı, sönmedi.
He he, o zaman da yaktık yazın gittiğimizde de.
Yandıydı hep yarısı. Şu iyi, şu kötü estağfurullah hep düştüm.
Esnaf seçe seçe bir kaldıydım.
Şeye koydum kutu.
Onların da altı da yandı, üstü de yandıydı.
He. Çekiyor mu beni?
He.
Çekiyorum.
He. Burada İbo'ların fırını, İbo'gil'in fırını. İbo da kardeşim oluyor.
Daha bezi alırken de çeksin.
He.
Aynen. Şu bezileri de göstersin olmazsa üstüne.
Evet, göstersin.
Yasemin de gelinimiz oluyor.
Bezi diyor. Kabarsın diye böyle şeyleri alıyor, tepsileri. Aslında buraya tahta yapacaktık. Kaldı. Üstüne yaptıralım dedik ama.
He. Enişte onu bir yaptım burada.
Ama nasıl kesecek onu? Kesemez ki.
Testereyle kestim.
He, testereyle kesecek. Kaan bir uğraştı da.
Nereden aldın da?
Şu eski baza vardı. Ondan çıkardıydım içinde.
Dur kestim de onu şey edelim.
Atmaya kıyamadım. Baktım tahta dümdüz iyi lazım oluyor.
Ee, üstüne bez alırız.
He.
He, buraya ayaklı tahta şey diyorlarmış masa aslında da.
Biz çiğ kız
Alıyorlar.
He.
oğlum. Havuz, havuzun içten gelin o yanda da var ya.
Alan gelin
He he he.
Hep almışlar onu atma.
İşte Burhan ablamgilin fırınında da var ondan
Got götür.
Götü bizim oraya da var ya.
aynı.
Acil yastık götürdüm götürmüşler ya sana abla iki tane.
Allah Allah. Yastığını ne yapacaklar ki kız?
Götür.
Götürüyorlar anam.
Götürmüşler şeyini.
Tepsi ko tepsi koyduyduk oraya, tepsiler hiçbir şey koyamıyor.
Selma'yı almışmış, aldı işte götürmüşler.
He. Bizim buranın her şeysi var.
Hiçbir şey koy.
Bak tepsisi var, sofraları var. Hani alan şeyden olmaz iyi. Çok şükür.
Ee, aynen.
Yastık ben de koyacaktım buraya da elime geçen yastıkları eskileri yaktım.
Ee,
Aceleleri de kıyamadım buraya koymaya. Pek acele hiç kullanmadım daha.
ee.
Evler parke olunca yastıklarım kaldı hep çatıda. Üstleri başları sarılı duruyor orada.
Bunlar da lazım.
Güve kapmaz mı?
Yo şey e, halı yastık değil.
Hı.
Normal şu orlanlardan.
Doğru.
Halı yastıkları sattım güvelendi de.
Hı.
Altı taneydi bir güvelenmiş. Adam içini söktüydü. İçi hep böyle vığıl vığıl olmuş.
İçine de mi düşmüş aman.
Düşer kız.
İçine de düşmüş dışına da.
Orada da yorganım var ya.
Ee, ee,
Yorganımın değil de battaniyelerin içine düşmüş. O da ölmüş. Arap sabunu koymuş avrat.
ee.
Hmm. Arap sabunu olur mu da ona şey olacak.
He.
Toz olur abla.
Onda şeyde yıkadım makinede.
Niye toz olacak?
Evet.
Makinede yıkadım, kuruttum en sonunda. Niye Gülcan ırıttı deme diye yazık battaniyelerini, yorganlarını.
Burada olmaz ki.
Kimin Gülcan'ı?
Yıkattı yine ırıttı demedi avrat. Yastıklarına hep düşmüş. Onu da sat diyorlar. Satmıyor yastığını avrat.
Hmm.
Kaybolmuş.
Benim telefonum mu yoksa?
Ee, girişlerini düşür diyor. Orada gelip gidiyor ya.
Kapatıyorum kalan.
Adamın alamadım da.
Şöyle. Eniştem bize çay yaptı. Çay içecek.
Adamı bağladım.
Semaver çay. Buyurun gelin çay içelim.
Benim kalan birinci aslında. Niye çıkalı benim aynı deli gibiyim.
Ne ödeyim? Neden neden bu deme. Nerede olduğunu bilemiyorum.
He. Daha yağ getirmişim içine içeri. Çökeliklerine. Evlinde. Ne yapayım? Bir olacağım dedim.
Ona bakın.
Ne bileyim işte. Çörek götürün olsun.
Şöyle.
Ben geldim Fatoş.
Çörek çörek.
Az kaldı zaten.
Aynen.
He.
Çek yani.
Az kaldı. Şekeri bir abla.
Heh. İç çayını otur işte. Ben bakarım otur.
Olsun olsun. Baharım ben. Hem baharım hem içerim çayımı.
Daha bundan da yağ getirdim aslında. Çocuğuyla nesin diye.
Şöyle.
Çökelik bir olur.
İki attım. Şunlar da Semoş'un börekleri.
Bismillah.
Bir sürü börek yaptırdı Sema'yı, yesin.
He.
Emrah işe giderken ne götürür.
Hı.
Çalışabiliyor mu Emrah?
Hı.
Emrah çalışabiliyor mu?
Çağır şuraya gidiyor.
Ha. Yoklamaya da varamadık anam. Bu akşamları gayrı giş geliyor ya bu.
Size doğum günü da yazık.
<clears throat> Olsun bacım, gönül koyma değil. Yine de yoklasak varsak iyi olur. İş var mı yok zaten.
İnsanı, insana oradan geliyor yorgun.
İşte he ağaç şeysi bitse kalmadı da şu orada iki üç ağacı kaldı.
Uzağa,
Onlar da bitirirse.
uzağa her derdim diye.
Uzaklığından değil bacı. Günler kısaldı ya. O geliyor akşam ezanı okunuyor.
Hatta yumurta kırın mı?
Yo yo dur ben şey derim.
Giş geliyor artık eve.
Evet.
Bir tane kırarım ben içine.
He.
Bir tane kır bir tane.
Kırın mı?
He bir tane kır. Tek bir. He he.
Tek bir yeter mi?
Yeter yeter.
Gerçi hepsi bu herhalde bezinin.
He başka yok.
Tamam.
Tek bir yeter kır bir.
Ali'ye bakar ola, köpek nasıl kırırlar?
Kır kır tek bir.
Yo yo Sema'nın yanında Ali.
Börek yapacak ya onun için ucunu alıyor.
Hı. Vallahi bir süt süt de getirdim, gitsinler dedim. Kalan da içeri evlerine götürürler.
Bari götür.
Olsun bacım, ne yapacak sanki pindir.
Sucuğumuz yoktu vallahi.
Olsun.
Bir et biren olmadı mı?
Bize ne?
He.
Kim verecek tadağın başında?
Orada kim var abla?
Ne bileyim ben. Amamgil var, İran nenemgil var.
Bir onlar.
Şigillen bilmedi mi?
Uzak uzak onların evi. Bayağı bir uzak. Koy içinde olsa çok et verirler de. Emine'ye mi? Olsun bağlım, yoruldu belki de. Evde de çöreklerine silsin doldursun.
Tuzu getir.
Bir.
Asel al yavrum.
Zeynep git öyle tutma çocuğun sesini. Ana. Allah pardon boğazım ağrıyor diyor sabahtan beri.
Kim?
Emine mi?
Emine bademci şişti. Bir de boğazında balgam var. Kar taşmış. Amanı çekiyor mu?
Anne ya.
Amanı.
Boğazına antibiyotik yutsa geçer abla.
Bademci var ya.
He.
Hadi otur da şit bir eşitlerim hazırlayalım.
Annem oturuyor benim.
Ben ne idim böreğe?
Yok çoğu şey.
Ben vereceğim
Ha iyi küçültmüş
Gel, gel otur.
ben.
bezeleri.
İyi.
Küçültmüşsün bezeleri diyorum.
İyi ya, çok büyüdü kız.
He he iyi böreklik iyi olur.
Ha, börekliği küçülttü.
Oğlum hadi.
Ama yap o şuya bari mi?
Yap.
Şuna.
Hı.
Az mı atma anne?
Az at az at.
Sonra da ye.
Atacağın kararını bil.
Az at, bunlar pek tuzlu yemiyorlar.
Yiyin kız, yiyin.
Şey tuz atmıyorlar ya, hiç atmazlar.
Hı.
Yine bu kadar da şükür.
He.
Getir.
Ya.
Aslında hiç tuzsuz
Getir diyeyim.
Yo yo.
da yapsak olurdu.
Az, azıcık atmadığınıza şükür diyorum yani.
Ee, yarın kalsaydı.
Normalde hiç atmazlar.
Emine dedi ki dom domates doğrayayım, şey doğrayayım içine. Sabah akşam yedim dedi, sabahdan da. Ben de içinin dedim şeysi yok ya, sucuğu iyi olmaz dedi. O da küstü bana.
Sucuksuz iyi olur asıl. Nasıl biliyorsun bacı? Sucuk böreğin içine girdi mi bozuyor.
Onları dedi öldürün getirin dedi.
Çoğu insan şey etmiyor.
He.
Sucuğu babasını.
Daha pişmemiş çöreklerimiz.
Böyle domates dedi yemiyorlar ya.
Ne yani ne?
Böreğinle sıkı sucuk olmaz.
Evet canlar, çöreğimizi bitirdik. Görümcem evine gitti. Ben de buraları şöyle sildim, süpürdüm tertemiz. Şuraya e, kül alacağım yere pasağımızı biriktirdim. E, yarın değil öbürsü gün ben kendim yapacağım çöreği. Bakalım o güne kadar inşallah soğumaz. Fırınımızın içini şöyle görüyorsunuz, hala sıcak ateş dolu. Zaten ateşte şöyle deyince görünüyor. Gözüküyor yani. Bayağı bir doldu fırında. İnşallah biz de bir güne yapacak. Yarın hazırlayalım. Hem de dinlenelim. Bugün bayağı yoruldum. Hep attım çünkü. Ee, kaç fırın oldu bilmiyorum ablamın şeysini ama elli torba undan, ha elli kilo undan yaptık. Bir torbadan yani. Şöyle gördüğünüz gibi güzel oldu. Allah'ım güle güle yedirmek nasip etsin. Çöreğini aldı gitti o. Ee, bir tane de günlükçü bulmuştu. Fatma diye. Fatma'mız. Ee, onu da gönderdik. Ee, ablamgilin akrabası oluyor o Fatma. Zaten kendini de orada tanıttı videonun başında.
İşlerimiz bitti. Artık ben de eve gidiyorum. Fırını kilitleyeyim. Hem de burayı bir süpürüm diye geldim. Şimdi evimize gidiyorum. Böyle işte canlar. Bugünlük de böyle geçti. Bayağı yorucu geçti ama yorulmuşsun. Ee, bir de sabahında da erkenden kalktım. Fırını ben yaktım biliyorsunuz. Ondan sonracığıma da uyumamıştım. Eve gittim az önce. Onlar gittikten sonra bayağı bir uyku bastı beni evde. Kaan biraz kafamı koyayım diyorum. O da anne uyuma diyor, akşam oluyor diyor. Artık beş dakika falan uyumuştum herhalde. Bir bağrım geçmiş yani. Öyle diller. Hani beş dakikalık uykuya. Böyle işte canlar. Şöyle fırınımızı şöyle kilitleyelim. Buralarımızı süpürdüm. Artık gidiyoruz. Şöyle köpeğimiz de yavrularını oraya çıkarmış. Artık gezecekler herhalde. Şöyle gördüğünüz gibi oradalar.